Hatta ve hatta karabaş otunun psikoaktif etkisi, yani zihinsel fonksiyonlar, duygusal durumlar üzerindeki düzenleyici etkisi geçmişte de keşfedilmiş olacak ki karabaşın sigarası içilir sevgili arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğiniz tütün bitkisi nasıl öğütülüp sigaraya sarılıp içiliyorsa aynı şekilde karabaş otunun da sigarası içilir. Ve bu özellikle duygu durum bozukluklarında, psikoaktif durumlarda, kaygı, depresyon, heyecan, anksiyete gibi vesaire işte bu tarz durumlarda kullanılır. Kabus durumlarında, işte korku, gece uykudan korkarak böyle sıçrayarak uyanma durumlarında gece uyku öncesinde mesela karabaş sigarası. Tabii ki ben bunları tasvip ve tavsiye etmiyorum, edemem. Hele ki 680 bin kişilik sayfada bir sigarayı tasvip etmek, tavsiye etmek pek <laughs> sağlıklı bir durum olmayacaktır, beni de anlayın ki. Ama gel gelelim gerek Anadolu geleneksel tıbbında gerekse dünya alternatif tıp uygulamalarında bu hali hazırda olan bir uygulamadır.